Merhabalar ZINK TV ailesi. Bugün 17 Mart 2021 NBA bahis bülteni ile beraber tekrar karşınıza çıkıyoruz. Bugünkü bütün maçlara yorum yaptık sizler için. Yine hedefimiz %100. Hemen 16 Mart'a geçelim, yani düne. Dün 6'da 3 gibi %50 tam ortada kaldık. İstediğimiz bir oran kesinlikle değil. Ama olumlu bir şey demek istersek en azından verdiğimiz ikili kombin geldi. Umarım hep beraber kazanmışızdır. Arkadaşlarımıza faydalı olmuşuzdur. Ama bugün de hedefimiz %100. Güzel analizler yaptık. Umarım daha da yükseklere istediğimiz %100'ü tekrardan ulaşacağız. Hemen maçlarımıza geçelim. Boston Utah maçıyla gecemize başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi çok keyifli bir maç olacak. Bu gecenin en keyifli maçı. Hatta bu olabilecek bir maç bence. Şimdi kadro olarak iki takımı birbirine çok yakın görüyoruz. İkisinde çok kaliteli oyuncular var. Çok kaliteli şutörleri var. Ve şöyle bir durum var. Utah formsuz, Boston formda. Sıralamada Utah üstte, Boston altta. Ama şimdi şu maça bakınca ben şunu görüyorum. Ben iki takım da birbirine çok sayı atabileceğini düşünüyorum. Ama oranlara baktığımda Utah favori göstermesi tabii doğal ama biraz açık farklı göstermişler ki ben Boston'ın bu formla evinde de son 7 maçta çok iyi basketbol oynuyorlar ki Utah'ın deplasman performansı hiç iyi değil. Ben şöyle bir istatistik çıkardım arkadaşlar. Boston evinde son 7 maçında 110 sayıyı aşmış. Hatta rahatlıkla aşmış arkadaşlar çoğusunda. Utah ise son 6 maçın 5'inde deplasmanda 115 sayıdan fazlaymış. Bakın 6 maçın 5'inde 115 sayıdan fazlaymış. O tek yemediği maçta Orlando maçı. Ondan da 109 yemiş ki Orlando'yu zaten biz silip attık. Hiç güvenmediğimiz bir takım. Şimdi bu istatistiklere bulunca ve Boston'ın formu, Utah'ın da biraz düşüşte olması ve son maçta Golden State'ten deplasmanda 130 sayı yemesini görünce bu maçta ben Boston'ın yüksek sayılara ulaşabileceğini düşünüyorum. Ki iki takımda da önemli eksikler yok. Çok güzel de bir maç olacaktır. Ama bu maça tercihim ev sahibi 111.5 üst 1.55 oranı var. Güveniyorum maça arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bu geceki ikinci maçımız Chicago Bulls Oklahoma City Thunder. Şimdi Oklahoma City'yi görünce biz alta kaçıyoruz. Son Memphis maçı, o maça bir tahminde bulunmamıştık. Pazar günü erkendi. Ama o maç bir üste kaçmış olabilir. Sizi yanıltabilir. Ama ondan öncekilere bakarsanız Oklahoma'nın nasıl bir takım olduğunu, çok sayı atabilen bir takım olmadığını ve maçlarının biraz temposuz ve düşük şut yüzdesiyle geçtiğini görebilirsiniz. Tabii Chicago son maçında biraz yüksek şut yüzdesiyle oynadı ama ondan önceki Miami ve Philadelphia maçında All-Star arasından döndükten sonraki iki maçında çok düşük yüzdeyle oynadı. Ve karşısında temposuz ve düşük yüzdeyle oynayan bir Oklahoma City Thunder var ki Oklahoma'nın da önemli eksikleri var. Al Horford ve George Hill yok. Ve 2-3 tane de yedek yani yan parçalar eksik. Chicago Bulls'ta o kadar önemli eksikler yok yani. Var ama önceden bildiğiniz eksikler var ki Markkanen sakatlıktan da çok iyi dönmedi son maçta. Bunu da gördük. Ama şimdi Oklahoma'ya ben çok sayı atabileceğini düşünmüyorum. İlk yarıda nasıl diyeyim size 50-53 sayı bareminde kalacağını düşünüyorum. Chicago'nun da 60 sayılara ulaşabileceğini düşünmüyorum ilk yarıda. Ulaşsa bile 61-62'de kalabilir en fazla. O kadar yüksek sayılara çıkamaz. Çünkü maçta tempo düşük, 24 saniye sürelerde yüksek kullanılacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bu istatistikleri bir araya toplayınca ben bu maçta birinci yarıda çok sayı 117.5 alt bahsini açmışlar. Yani 117.5 baremi var. Bu maç için ben bu baremi çok yüksek görüyorum. Büyük ihtimalle ilk maçtan da 118 sayı çıktığı içindir ilk yarıda. Bu bizi yanıltmasın. Bu maça ben güveniyorum. Bu maça bastım arkadaşlar. Birinci yarı 117.5 alt 1.52 oranla. Gecemizin 3. maçı arkadaşlar Miami Heat Cleveland Cavaliers. Şimdi bu maça bakınca maçın alt geçeceğini görebiliriz. Zaten Cleveland son iki maçında 82'de kaldı. Miami'nin de son 6 maçında 3'ünde 200 sayılara ulaşamadığını gördük. Ama tabii ki maçın alt geçme ihtimali çok yüksek ki Miami galibiyetini tartışmıyorum. Miami çok çok yüksek ihtimalle kazanacaktır. Ama ben farklı bir tercihe gideceğim. İlk yarıdan değerlendireceğim şunu ve alt biteceğini düşünerek şu tercihe gideceğim. Bu maçın alt bitmesi biraz çok yüksek sayılara çıkmayacak tabii ve çok yüksek sayılara çıkmayınca bu maç biraz nasıl desem çok yüksek farklar oluşacağını düşünmüyorum. Tabii maç sonunda oyun koptuktan sonra 9-10 sayılara ulaşabilir fark. Ama ilk yarıda tahminimce benim 100 sayı bile çıkmayabilir. Böyle bir durumda tabii Cleveland'ınkiler de eli armut toplamıyor. Sonuçta basketçiler her ne kadar Collin Sexton ve Darius Garland gibi çöp oyuncuları olsa da bu kadar düşük sayılı geçecek maçta ben 9 sayı fark yiyeceklerini ilk yarıda düşünmüyorum. Yani bu kadar düşük sayılı maçta ilk yarıda 9 sayı fark çıkma ihtimali çok düşük arkadaşlar. Miami'de de Herro ve Adebayo da eksik. Herro belki oynayabilir. Adebayo yok. Çok önemli eksik. Ama Butler taşıyor takımı ama onların eksikliğinde biraz rahatlık açısından etkileyecektir. Şimdi bu değerlendirmeyi yaptıktan sonra ben bu maça artı 8.5 handikaptan ilk yarı 2 diyorum. Yani Cleveland ilk yarıda 9 sayı yemez. Hem düşük sayılı geçer hem ilk yarıda 9 sayı yemez. Ama tercihim artı 8.5 handikaptan ilk yarı 2 1.50'de oranı var. Arkadaşlar gecemizin 4. maçı Philadelphia Sixers New York Knicks. New York son maçlarda bizi yanıltmaya başladı. Biraz yüksek sayılara ulaşıyor. Tabii onun maçlarına çok tercihler yapmadık. Gerçi Brooklyn biraz fark atacağını düşündük ama maçın sonuna doğru New York farkı kapattı. İlk yarıda aslında atmıştı ama maç sonundan biraz yattık. Yani yattık direkt hatta. O da bizim hatamız olsun. Ama şimdi Philadelphia için ben şöyle bir değerlendirme yapacağım. Philadelphia All-Star arasından döndükten sonra 3 maçta 130 sayı ortalamayla oynadı. Ve döndükleri ilk iki maç Embiid ve Simmons yoktu. Ki Embiid bugün de çok çok yüksek, yüksek ihtimalle yok. Öyle bir durum var. Ama onların yokluğunda Philadelphia'da şunu gördük.
Philadelphia'da herkes oynamaya başladı artık. Yani kenardan Thybulle, Furkan zaten mükemmel bir performans sergiliyor. Dwight Howard olsun, Shake Milton. Philadelphia tamamen 12 oyuncusunun 10'unu kullanır şekile geldi. Ve bundan dolayı skor üretmekte kesinlikle zorlanmıyorlar. Ve son maçta Brooklyn'den 117 yiyen bir New York var ve Milwaukee'den de 134 yiyen bir New York var. All-Star arasından sonra. Ki bu takımlar Philadelphia ile denk takımlar ve ikisinden de deplasmandaymış. New York yine deplasmanda ve Philadelphia'nın tek eksiği Embiid gibi gözüküyor. Ama Embiid'siz ne kadar sayılara ulaştığını gördük. New York'un da büyük takımlara karşı sayı yediği ortada. Yani şimdi böyle görünce ben Philadelphia yine çok çok yüksek yüzdelere ulaşacağını düşünüyorum. Ve New York'un onları pek tutabileceğini sanmıyorum. O yüzden bu maça tercihim ev sahibi 110.5 üst 1.50 orandan. Arkadaşlar, 5. maçımıza geçiyoruz. Houston Rockets, Atlanta Hawks. Şimdi Houston maçlarına pek yorumlamaya gerek yok aslında artık. Houston artık ligden tamamen kopmuş durumda. Kazanmak nedir unutmuş durumdalar ve son 16 maçtır kaybediyorlar. Ve Atlanta için şöyle bir şey dersek, koç değişikliğinden sonra 5 maçtır kazanıyorlar. All-Star arasından sonra da çok güzel geldiler. Koç değişikliği tamamıyla etkilemiş durumda. Tabi Bogdan Bogdanovic'in de dönmesi etkili ama o yokken de koçun dönüşü takımı yerine getirdi ve Capela da bugün oynayacak. Ama şöyle bir şey diyeyim size arkadaşlar. Zaten Atlanta'nın kadrosu kötü değildi. Belliydi bir sıkıntı oldu. Koç onu toparladı ve şu an playoff'taki ilk 8 playoff için 9-10'da bir ekstra round oynayacak ama ilk 8 için Atlanta ile Indiana en büyük favori. Ve buna karşılık zaten son 16 maçta kaybeden bir Houston var ve son 16 maçın 14'ünde 10 sayıdan fazla fark yiyen bir Houston var. Bu kadar da formda bir Atlanta olunca Houston yine en az 10 sayı yiyecektir benim görüşüm. O yüzden bu maça tercihim eksi 9.5 handikaptan MS2 1.72 gibi de çok güzel yüksek bir oran var. Hepinize tavsiye ediyorum. Gecemizin 6. maçı arkadaşlar Portland Trail Blazers New Orleans Pelicans. Şimdi bu maça isim olarak bakınca hani biz bazı maçlara bakıyoruz ya isim olarak bu maç üst olur diye. Genelde de bizi yanıltmaz. Bu da öyle bir maç. Rahatlıkla çok yüksek sayıda çıkabilecek maç. Şöyle bir şey var tabi, istatistiklere değineceğim az da olsa ama New Orleans Minnesota ve Miami maçlarında biraz kendisi az sayı attı ama son iki maçta ne kadar yüksek sayıda atabilen bir takım olduğunu gösterdi ki Clippers karşısında oynadığı oyunda bunu gösterdi. Portland'da yani çok hızlı top kullanıyor. New Orleans da çok hızlı kullanıyor. Portland'da tabii New Orleans da hızlı kullanıyor ama New Orleans'ın karşısında hızlı top kullanan bir takım olunca çok daha şut denemesi olacak. Ve tabii yüzdeli iki takım da savunmadan yoksun oynuyorlar. Çok rahat sayı veren, sayı yiyebilen takımlar ki oynadıkları ilk maçta da 250 sayı çıkmış. Bunu da görebiliyoruz. Şimdi ben bu istatistiklere bakınca, bunlar da değerlendirince ben bu maçta rahatlıkla 235.5 sayının geçilebileceğini düşünüyorum. O yüzden bu maça tercihim 1.52 orandan 235.5 üst.
Gecemizin 7. ve son maçı Los Angeles Lakers Minnesota Timberwolves. Aslında bu maça pek bir tercih yapmamayı düşünüyorduk ama madem 6 maça da yorum yaptık bugün, 7.sini de yapalım dedik. Şimdi Lakers aslında All-Star arası en çok yarayan takım benim görüşüm. All-Star arasından sonra önce güzel basketbol oynamıyorlardı ama son maçta da gördüğümüz gibi Golden State'de 128 sayı attılar. Ki aynı şeyi Minnesota için de diyebiliriz. All-Star arasından sonra yani kaç maçtır kazanamayan Minnesota son 3 maçta ikisinde kazandı ve Portland'a karşı da kaybetti. Tek maçı da 4 sayı farkla kıl payı kaybetti. Şimdi ben bu maçta yani denemeyeceğim bir tercihe gideceğim. Yani önceden size vermediğim bir bahis olarak vereceğim ki şunu değerlendirerek bu maçta çok sayı çıkacağını düşünüyorum bir kere. Çünkü Minnesota artık sayı atmaya başladı. Son All-Star arasından sonra 114, 121 ve 135 sayılara ulaştı ki Lakers'a karşı da yine nasıl desem 109, 108 civarında atacaktır. Ve ben Lakers'ın da 120'ye yakın sayı atacağını düşünüyorum. Minnesota'ya fark atacağını düşünüyorum ki şimdi Minnesota döndü tabi. İyi döndü All-Star arasında ama Anthony Edwards da mükemmel basketbol oynuyor ama kadrosu yetmez arkadaşlar. Her ne kadar Anthony Davis de eksik olsa Lakers'ta sahada LeBron James varken bir yerde dur denilecektir ona. Lakers maçı rahatlıkla yenebilecek düzeyde yüksek sayılarda atacaktır. Minnesota'da rahatlıkla sayı atabilecektir. O yüzden benim bu maça tercihim MS1 ve 222.5 üst. Biraz yüksek bir oran var, 1.95 ama bence denemeye değecek bir maçtır ki denemenize tavsiye ediyorum. Tekrardan diyorum, bahsim MS1 ve 222.5 üst 1.95 oranla. Arkadaşlar hemen hızlıca 3 maçlık kombinimizi veriyorum bu gece. Boston Utah maçı ev sahibi 111.5 üst 1.55 orandan. Houston Rockets Atlanta Hawks eksi 9.5 handikaptan MS2 1.72 oran. Portland New Orleans maçı 235.5 üst 1.52 orandan. Çok yüksek oranlı bir kupon. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım da gelecektir arkadaşlar. Kombinimiz bugün bu gecelik böyle. Evet ZINK TV ailesi, bu gece sizlerle 17 Mart 2021 NBA bahis bülteni değerlendirdik. 7 maç verdik. Tabi içinde daha fazla güvendiğimiz maçlar var. Daha az güvendiğimiz maçlar var ama umarım hepsi gelecektir. Hepsini en yüksek ihtimalle tutacak düzeylerde bahis yaptık. 3 maçlık bir kombin verdik. En güvendiğimiz maçları. Ama her zaman dediğim gibi tabi yüksek oranları hedefliyoruz ama her zaman hedefimiz %100. Umarım gelecektir. Hep beraber kazanmaya devam edeceğiz. Serimiz de hız kesmeden devam ediyor. Videolarımıza bir beğeni ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize bu gece NBA şansı diliyorum. Hepinize bol şanslar. İyi geceler arkadaşlar.